Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Yalı Çapkını'nın yepyeni fotoğraflarına bakacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kanalımda en son fotoğraflar ve videolar yayınlanıyor arkadaşlar. Siz de bu en son haberleri ve fotoğrafları almak istiyorsanız kanalıma abone olup like atsanız çok sevinirim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu hafta Yalı Çapkını verilmedi. Ama önümüzdeki hafta biliyorum ki yepyeni haberlerle karşınızda yine ben olacağım. Arkadaşlar bunun için dediğim gibi kanalıma abone olun. Yani gelen videolardan, fotoğraflardan haberiniz olsun diye. Bugünlük bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Çok çok öptüm.